Dünyayı başlarına yıkarım onların.
Endişelenmeyin sultanım. Kötü bir hadise olsa işitirdik.
Neden bana söylemediniz validem? Niye benim haberim yok? Hem Selim ne işi var ocakta?
Ben de sonradan işittim aslanım. Rüstem göndermiş. Sahi, nerede o? En ihtiyacımız olduğu vakit ortada yok.
Ben giderim Selim'in yanına validem. İnşallah geç kalmamışımdır.
Hayır. Saraydan çıkmak yok. Hem zaten Şehzade Mustafa gitti. Ondan başka hiç kimse Yeniçeri'yi durduramaz.
Mustafa abim mi?
Sultanım, Şehzademiz Selim.
İyi mi?
Şükürler olsun iyiler sultanım. Şehzademiz Mustafa ile birlikte saraya teşrif etmişler.
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim.
Ben alakadar olurum validem. Siz istirahat edin.
Şükürler olsun. Nihayet saraya teşrif edebildin.
Sultanım,
Haddini aştın Rüstem Paşa. Hem de ziyadesiyle.
ne dediğinizi...
Ne dediğimi gayet iyi biliyorsun. Şehzade Selim'i rızam hilafına Yeniçeri Ocağı'na gönderdin.
Siz acı ve keder içinde hünkârımızın başındayken tek başıma kararlar aldığım doğru. Ancak buna mecbur kaldım. İlaveten tedbir almamı isteyen sizdiniz.
Senin tedbir dediğin şehzademi ölüme göndermek mi?
Madem ki gönlünüzden geçen taht namzeti Şehzade Selim, o vakit bunu hak ettiğini ispat eder diye düşündüm. Cesaret gösterir zannettim.
Paşa, sana mı kaldı şehzadelerimin cesaretini ölçüp biçmek? Bu yetmezmiş gibi Mustafa'ya tuzak kurmuşsun.
O kusursuz bir saldırıydı sultanım. Lakin en yakın koruması şehzadenin kılığına girmiş. Bunu bilemezdik.
Doğrusu her şeyi düşünmüşsün. Şehzade Mustafa suikaste kurban gidecek. Şehzade Selim Yeniçerilere. Böylece Bayezid rakipsiz kalacak, öyle mi? Sen hangi cüretle benim arkamdan iş çevirirsin?
Hepimiz aynı gemideyiz sultanım ve hızla kayalara doğru sürükleniyoruz. Birinin geminin dümenini eline alması icap ediyordu.
Paşa, kulağını aç, iyice dinle. Zira ikinci kez söylemeyeceğim. Ben nefes aldığım müddetçe o dümen yalnızca benim elimdedir. Aksini düşünen boğazın dibinde bulur kendini.
Maalesef sultanım. Artık geminin dümeni Şehzade Mustafa'nın elinde. Tereyağından kıl çeker gibi çıkacak tahta.
Sonra da başta şehzadelerimiz olmak üzere hepimizin kaderine hükmedecek.
Hünkârımız tehlikeyi atlattı, şükürler olsun. Yakında kalkacak. Bu kabus dolu günler nihayet bulacak.